Lasciatemi cantare, paraparim pampento, taraparim pampare. Taratarin kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bravo, bravo. Evet arkadaşlar, challenge'ımızın devamı geldi sizler için. Bu videoda tabii ki de iki tane ajanı birden ekledim. İlk videomuzda Yoru vardı. Hemen üstte de linkini atıyorum. Lütfen ilk videoyu izlemeyi unutmayın. Zaten kısa kısa videolar yapıyorum. Daha çok edit videoları. İzleyip beğenirseniz, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler için karşınızda gördüğünüz gibi çarkı çevirdim ve karşıma 4 tane ajan verildi. Bunlardan ilki Yoru, ikincisi Brimstone, üçüncüsü Sova ve dördüncüsü ise Sage. Evet. Bakalım Sova'yı ve Brimstone'u nasıl oynayacağım? Hadi beraber videoya
Kaldırayım ki hep duelist ardı ardına gelmesin. Şimdi ne? Anladınız siz. Haydi. Play baby. Brimstone bebeğim.
Bir vali atasözü der ki.
Geliyorum.
Brim main'ler az.
Gri'yi de çok seviyor. Asil duruyor abi şimdi metalik böyle, anladın mı? Böyle amına. Brim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Tabii ki de hemen ses açmıyorum. Duruma göre. Ya gerekirse mafya adamlarıyla bile oynarız ama duruma göre. Saygı önemli.
Evet, buraya bir tane atalım. Sonra mid'e bir tane atıyorum. Sonra da ananı.
Suratına tükürdüler lan. Ya Reyna kafana.
Ama adamlar burada oğlum. Herkes sadece ölüyor ya.
Duman indi.
O da öldü orada. Oğlum niye midde ölüyor? Mal mısınız lan siz?
Spike B'de düştü.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben tek başıma ne yapayım sizin için?
İyi mi? He? İyi mi? Ne? Siktir et.
Ben bunları duman atmayacağım. Bu mallar hak etmiyor ya. Yine bak midde ölmeye mi gittiniz kardeşim oraya? Hayır.
Gelmiyor. Tak bir koydum ölmedi.
Tak bir koydun ölmedi mi?
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Hiç inanmıyorum öyle olduğuna bu arada.
Adam orada saklanıyormuş dundunmuş dundundu. Ya reis nereye? Neyse neyse diyorum ya.
Ayağından sıktım, canı yok. Neon vur onu.
Neon vur onu Neon.
Vur dedim sana.
Hak ettiysem eyvallah.
Ne yapmamız lazım? Daha iyi yayın olması için ne yapmamız gerekiyor? Evde oturalım ve yayın yapalım. Artık bu bizim işimiz olsun. Oyunumuzu oynayalım. Ne yapmamız lazım? Silah nasıl?
Yani Neon
Spike ortada düştü.
Hak ettiysem eyvallah.
Neden vuramadım? Neden vuramadım ya?
Bomba!
Game or die yazmış. Daha çok die'sın kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Benle konuşmayın kardeşim. Meraklılardı sana.
karlı bir ticaret oldu.
Duman indi. Kafadan.
Alamıyordum neredeyse. Ultisi hazırmış. Nerede? Ay, niye saklanmış buraya ya?
Efendim teyze.
Kalkmama yardım etsene, ne teyzesi yarra.
Karakter yoksunu bunlar ya. Bu karaktersizlik, anlatabiliyor muyum? Bu namussuzluk. Buna biz kahpelik diyoruz. <laughs>
Spike.
Benim iki tane smoke'um var. Hemen şunların malların önünü kapatayım.
Dolduruyorum.
Ya da şöyle şuradan kapatacağım bak.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Hadi. Mola bitti. Hadi hadi hadi.
Bir de şurayı kapatacağım.
Teçhizat lazım. Ben kaçar.
Duman atıyorum.
Şu tarafa dikkat.
Mal gibi öldüm yine ya. Allah kahretmesin ya. Yalnızım yalnız. Aa, tutun kollarımda.
Ben kaçar.
Var.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Var.
Hızlı hızlı. Dikkat. A'da düşman var.
Düşman yerde.
Git vandalını al git. Git vandalını al git.
Duman indi.
Can yok mu? Spike'ı şuraya kuruyorum. Beni koruyorsun birim.
Ayakta kalan son oyun.
Beni nasıl koruyorsun birim ya?
3 kişiydik amına koyayım. Mal gibi girmeseydin.
Düşman kaldı.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Neden ya? Mal mısın kanka? Mal bu ha.
İndi. Dolduruyorum. Taşıyıcısı düştü.
Adam bak.
Spike A'da düştü.
Mal bunlar ya. Tam uyuyacak.
Neon arkan gel.
Mallar.
Toplandı, toplandı, toplandı.
Malsın çünkü sen. Mal mal. <laughs>
Gençler, sizi biraz kandırdım. Part 3'te, yani bunun challenge'ımın diğer bölümünde sizler için tabii ki de Sova'yı da editleyerek Sova'yı da yükleyeceğim. Bu videoda eklerim diye düşünmüştüm ama maalesef editlerimle birlikte tekrardan videom
7 dakikaya ulaştığı için ekleyemiyorum. İzlemezsiniz çünkü köpekler.
Hadi abone olun, like atın. Seviliyorsunuz, cansınız. Bu kadar. Bay bay.